Merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da Serra'ya ben eşlik ediyorum.
Evet.
Çok güzel bir video hazırladık bu akşam. Renk renk slime'larımız var.
Evet.
İkimiz de kendimize en sevdiğimiz renkleri seçip kimin slime'ı daha güzel olacak, onun yarışmasını yapacağız bu akşam.
Evet. Bakalım kimin slime'ı daha güzel olacak.
Ne renk slime'larımız var Serra?
Mavi, blue, pembe, pink, mor, purple, yeşil,
Green miydi?
green, evet, kırmızı, red, sarı, yellow, turuncu, orange.
Evet. Şeffafımız mı var bir de?
Evet.
Evet, orada bir de şeffaf var. Burada kaplarımız hazır.
Şöyle. Evet.
Slime'larımızı karıştıracağımız kaplarımız hazır. Senin her zaman oynadığın bir oyun zaten. Slime'larla oynamayı çok seviyorsun. Benim için yeni olacak. Bana yardım edecek misin?
Evet edeceğim.
Tamam, o zaman başlayalım mı?
Tamam. Kaplarımızı aldık.
Önce sen seç. Ne renk slime'ları istiyorsun?
Ben sarı yapacağım.
Sarı yapacaksın.
Bir tane.
Ben de ne renk yapayım? Ben turuncuları yapacağım.
Vereyim mi?
İçine böyle süs boncuklardan falan da koyacağım.
Vereyim mi?
Alırım ben babam. Ya da ver bana da.
Tamam. Buyur.
Bence boncuklar bunların içinde güzel duracaktır. Evet, ben de seçtim.
Başlayalım mı?
Hazır mısın?
Evet.
O zaman başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle. Ben ilk slime'ımı döküyorum. Çok güzel bir turuncu.
Evet. Benimki de çok güzel bir sarı.
Dibinde kalanları al istersen bununla.
Ama ilk bunu açmam lazım. Şunu şuraya koyayım.
Evet. O arada ben temizleyeyim. Çünkü renklerin yoğun kısmı altlarda kalıyor.
Evet.
Evet, sen de aldır.
<laughs>
Bence ikincileri dökmeden karıştıralım. Daha iyi olacak o zaman bence.
Tamam. Bunu nereye koyayım baba?
Onu ver şimdi bana. Sen öbür slime'ını aç.
Dökme de, dökme, dökme, dökme. Şey yapalım.
Öyle mi?
Şöyle. Şöyle yapalım.
Hem daha hızlı döküyor.
Karıştıralım ki rengin canlılığı olsun.
Yalnız renkleriniz çok canlı ve fosforlu
Evet,
Evet.
ama
fosforlu renkler.
kapları azıcık kaldırırsınız. Çekerken biraz koyu kalıyor.
İkincileri de dökelim ondan sonra.
Görünmüyor tam fosfor olayınız.
Al bakalım. Sen dök. Ben de döküyorum. Çok azıcık yeşil bulaştı benimkine. Ama çoğunluk turuncu olduğu için, evet sarı pardon.
Sarı bulaşmıştır. Benimkinden baloncuklar çıkıyor.
Evet.
Benim ikinci kabım da bitti.
Benimki de bitmek üzere.
Şuraya koydum.
Evet. Çok güzel yoğunluğu.
Senden de baloncuklar çıkıyor.
Evet. İkinci slime'larımızı da, slime tutkallarımızı da koyduk.
Koyduk.
Şunları şöyle koyalım. Evet. Benim rengim bu.
Benim rengim de bu.
Şunları da kapatıp kenara alalım. Şimdi ılık suyumuzu mu ilave edeceğiz? Sen daha iyi biliyorsun.
<laughs> Ben de unuttum.
Tarif et bana. Unuttun mu?
Evet.
Bir bardak.
Ilık su.
Çok güzel olacak bence slime'larımız.
Bence de.
Hazır mısın? Döküyorum suyunu.
Evet.
Sen de bir yandan karıştırabilirsin Serracığım.
Tamam.
Yoğunluğuna göre sonradan su ilave edebiliriz. Birer bardak koyalım. Sonra biraz boraks mı koyacağız biraz da babacığım?
Karıştırırken biraz ağır geliyor. Evet.
Serracığım, baban ben asla slime oynamam derdi ve biz bugün onu slime yaptırıyoruz.
Evet. Yine kızımı kıramadım.
Karıştırırken baba karıştırmaya başla.
Boraksı sonradan mı koyacağız?
Karıştırmaya başla, bak ağır geliyor biraz.
Evet. Bayağı yoğun şu an. Çok güzelmiş. Jel gibi oldular.
Evet.
Şey ne o? Pastalar var ya, jöle pastalar.
Evet.
Onlar gibi oldular. Vay.
Katılaşmaya başladı benimki.
Evet benimki de. İyice jöle gibi oldu.
Evet. Bak.
Oo, bayağı sertleşti evet. Bak benimki de. Biraz daha kıvamına gelsin. Ben boncuklardan da koyacağım işte bence. Böyle pırıl pırıl çok güzel olacak.
Ben de koyacağım.
Zaten slime'ımız da fosforlu.
Evet.
Evet, nasıl oldu slime'ın Serra?
Çok güzel oldu.
Kıvamını tutturabildin mi?
Evet.
Ne dersin, artık masaya alalım mı?
Tamam.
Bakayım benimki nasıl olmuş?
Ben alıyorum.
Nasıl olmuş arkadaşlar? İlk defa yapıyorum.
Aa, şeffaflığı falan çok güzel görünüyor.
Evet.
Ben aldım.
Bence boncukları koyunca daha da güzel olacak.
Ben aldım masaya.
O zaman ben de alıp masada yoğurmaya başlıyorum. Böyle. Slime şelalesi. Tabaklarımızı şöyle kaldıralım.
Benimki de çok güzel oldu.
Evet. Şöyle bir yan yana getir bakalım.
Oo.
Renkleri ben de şöyle bir açayım. Evet.
Serra tıraş köpüğünü ver istersen oradan bana.
Nasıl vereyim anne?
Ha doğru, elleri.
Şu anda ellerim yapıştı. Çıkmaya çıkartayım. Veririm.
Deminki slime şelalesi çok güzel görünüyordu.
Bir daha yapayım mı?
Bir daha yapalım. Şöyle.
Oo.
Turuncu ve yeşil ikisi de çok canlı fosforlu renkler.
Aa, beni bırak.
Olmuş mu?
Bence olmuş.
Serra seninkine sim ekleyelim mi?
Evet. Ama ben biraz daha kıvamına getireyim. Birazdan ekleyeceğim zaten.
Ben de boncuk koymayacağım, sim koyacağım ya. Bu çok yakışacak bir sim var orada.
Ses çıkart bakayım parmaklarınızla.
Ne yapayım?
Ben şu anda elimdekileri çıkartıyorum. Birazdan yapacağım.
Şu tırnak.
Masada baloncuk yap Serracığım, baban görsün. Açıp
Tamam.
Aa, ben biliyorum onu, bir sefer Serra yaparken görmüştüm.
koyuyor.
Ben yapayım onu.
Bir saniye. İlk kaldırmam lazım.
Nasıl yapıyordu? Böyle mi? <laughs> Evet bak.
Evet. Şimdi topluyorsun çıtır çıtır. Bak. Balonlar patladıkça ses çıkarıyor.
Ben şimdi sim ilave edeceğim. Ondan sonra yoğurmaya devam edeceğim.
Harika görünüyor. Benim bile canım istedi oynamak.
Bak.
Evet. Ben sim eklemeye hazırım.
Ben değilim.
Neden?
Elimdekilerini çıkartıyorum.
Şöyle açtırayım ki her yerine.
Onlar daha sonra çıkar. Bak babanın elinde de var ama oyununa devam ediyor.
Evet var. Evet.
O kendi açılır zaten.
Sen ne renk sim ekleyeceksin?
Yeşile yeşil mi atsam?
Bence yeşile yeşil olmaz. Ya da olur tabii ki ama sen bilirsin. Hani çok belli olmayabilir.
Altın sarısı.
Yeşil koyu ya. Belki güzel durabilir ama.
Hayır, yeşili ben koyacağım, o yüzden öyle diyorum.
Hadi ikiniz aynı anda yukarı kaldırın.
Sence anne?
Açın bakayım sizi görebileceğim mi?
Hadi hazır mısın?
2, 3.
Oo, çok iyi.
<laughs> Ne güzel sim koyacaktım şimdi.
Şekerleme gibi oldu.
Oy. Köpükten çıkan sesler çok iyi Serra.
Slime.
Balonlar.
Evet, ben sim koyuyorum şimdi.
Ben biraz daha koyacağım.
Ne renk koyacaksın?
Şu anda koymayacağım ama sen koy. Anne sence ben hangi renk koyayım?
Ben yeşil koyacağım.
Vereyim mi?
Yeşilin yakışacağını zannediyorum.
Vereyim mi?
Evet, alayım.
Verebileceğimi zannetmiyorum ama.
Ben yardımcı olayım size.
Çok güzel bir yeşil sim.
İlk seninkini görelim. Sence ben hangi renk koysam ya?
Mavi de sanki o fosforun içinde güzel belli olabilir gibi mi geliyor?
Vay, çok güzelmiş.
Koyayım mı abi?
Bak, yeşil denemek istiyorsan görünmezmiş zaten bu bak. Görüyor musun?
Tamam.
Evet, baban da yeşil.
Vay, çok güzel.
Mavi koyayım mı anne?
Biraz bunu yoğurayım, sonra tekrar koyacağım.
Serra'da yeşilim görünmüyor.
Mor mu koyayım, mavi mi koyayım?
Mor ok full.
Birazdan devam edeceğim. Şimdilik dursun.
Mavi koyayım mı, altın sarısı mı koyayım? Altın sarısı olur mu?
Altın sarısı da görünmeyebilir sanki. Mor mu?
Slime böreği yapıyorum.
Ne yapayım anne?
Simli slime pidesi.
Ne yapayım? Anne hangi renk koyayım söyler misin?
Düşündüğüm gibi yeşil çok yakıştı bence buna.
Annem. Hadi lütfen söyle.
Bence de pembeyi koy.
Pembe.
Yani o mor gibi olan var ya.
Bu.
Evet. O bak babanın simlerle.
Aa, anne. Anne üstüme bulaştı.
Parlıyor mu?
Evet.
Üstüme bulaştı. Anne açmama yardım edebilir misin? Üstüme bulaştı.
Baloncuğuma bak.
Şimdi topla ve patlat.
Üstüme bulaştı.
Bulaşsın babacığım. Değiştirirsin.
Anne şunu açabilir misin?
Devam et bence.
Serracığım yalnız bir şey
Ben
Açabilir misin?
söyleyeyim mi?
açayım kızım.
Baban yani slime ile birlikte acayip eğleniyor şu an.
Bak anne.
<laughs> Ben kendi başıma oynuyorum burada şu an, evet.
Babam hiç slime yapmayı bilmezdi. Bir de benden yardım istiyor.
Ama sanki baban... Neyse arkadaşlar karar verecek. Senin daha slime'ın bitmedi.
Galiba en favori videolarım slime videoları olacak bundan sonra. Rengarenk böyle hepsini yan yana yapacağım, sonra karıştıracağım.
Anne alabilirsin.
Bak şimdi kocaman baloncuk yapacağım Serra.
Oo. Yani şimdi ben simi çok güzel görüyorum ama inşallah videoda aynı.
Bak baloncuk.
Tekrar açar mısın?
Açacağım.
Yakalayayım ben. Serracığım simi güzelce karıştır önce anneciğim.
Bakın şöyle simi yakınlaştırayım.
Bence benimki de güzel oldu.
Evet.
Anne bak. Anne. Gözüküyor mu simlerim?
Evet. Bakın.
Çok güzel parıldıyor. Evet, gerçekten mor yakıştı ama ona.
Bizim.
Bak şimdi ben kocaman.
Baban gibi hamur gibi aç önce slime'ın Serracığım. Aç yay yay yay.
Açım.
Heh.
Elimden çıkmıyor ki.
Serra'ya destek, anne desteği.
Şike var.
Yok.
Bak ne güzel. Aa, el mi yapsaydım şurada bak.
Güzel yoğur. Elizi.
<laughs> Gördün mü? Papağanları getirelim, yürüsünler üstünde bakalım çıkabilecekler mi?
<laughs>
Yoğur anneciğim, simlerin karışsın her yere.
Bence benimki çok güzel oldu.
Şimdi güzel bir balon.
Karışsın simler. Evet Serracığım, şimdi senin babanın slime'ı bayağı inceledim. Şimdi seninkini inceliyorum. Mor simler. Yeşil.
Patlatıyorum.
Patla. Evet, havaya aç, tamamen önünü komple kapla bakayım. Oo, çok iyi bak. Hem açılıyor.
Tırnak pidesi yap.
Evet. Baban.
Patlatıyorum anne.
<laughs>
Anne bana bakın.
Pörçük pörçük.
Baban 10 yıllık
Baba bak.
<laughs>
ustaymış gibi.
Patlatıyorum.
Aa, çok güzel olmuş. Ben niye yapamadım öyle, deminden beri uğraştım onu yapmaya, olmadı.
Bak havaya atıyor Serra.
Havaya mı atıyor?
Bak şimdi izle.
<laughs> Bak yapayım mı?
Hı, yap bakayım.
Bak şimdi.
Tamam, ben de öyle yaptım ama olmadı.
Demek yapamıyor musun? Ben şu anda çok aşağı ederim.
Geliyor, geliyor. Nasıl oldu?
Güzel.
Bence de.
Anne yardım lütfen. Şunu çekebilir misin? Babam şu anda çekemez ağzıyla. Eğleniyor. Elinle çekebilir misin dedim.
<laughs> Gel.
<laughs> Evet, yoğur Serracığım sen biraz.
Şunu.
<laughs>
Bu yeter bu.
Ona uzanamıyorum.
İyi.
Nasıl Serkaycığım, eğlenceli mi?
Ya kötü değil, evet. Eğlenceli tabii ki. Alışamadım daha. Bak yırttım. Artık yırtıldı komple.
Bak şimdi bana bak bana. Ay baba biz.
Ben böyle oynayacağım.
Serra'nın pembe simlerini yakından daha güzel
<laughs>
Mor.
göstereyim.
Yani.
İlk başta nasıl oynanacak çok cıvık diyordum ama aynı oyun hamuru gibi oldu.
Evet. Açıyorum.
Oo. Hadi ikinizi de slime arkasından göreyim.
Baba.
Evet, güzel olmuş.
Toplayın. İkinizi slime'ların arkasından görmek istiyorum şimdi.
Tamam baba hadi aç.
S yaptı. <laughs>
Evet.
Hadi açacağız.
Açıyor muyuz?
Hı hı.
Bekle.
Hemen bir Hı hı.
Balon mu yapacağız?
Yok, ben sizi havaya kaldıracaksınız yukarıdan ne kadar akışkan olacak.
Bakalım. Ha, evet.
Hem de ben sizi slime'ların arkasından görüntüleyeceğim.
Hadi. 1, 2, 3.
Serracığım geniş açamadığın ve yine...
Evet.
<laughs>
Yani burada kiminkinin kıvamı daha iyi?
Ya benimki ellerime yapıştığı için.
Hayır, kıvamdan değil. O sen tam ayır güzel tuttun, Serra tutamadı.
Ha, tutmayla ilgili. Yani benim slime'ımın iyi olduğundan değil yani.
Bak Serra da bak böyle güzel tuttuğunda bak nasıl akıyor renki de. Aynı şekil. Evet.
Bir durun. Bir sus baba.
Bak.
Serracığım bir tık kiminki daha yakın sanki?
Ya benimki ellerimi kurtarabilsem ne güzel olacak da. Dur bir.
Oo. Çok güzel bir ses var. Aslında akışkanlığı falan güzel Serra. Elinde niye kalıyor ki?
Evet, jürinin beğenisine sunuyorum.
Ya elimden çıkmıyor ki o elim bir düzgünce.
Böyle.
Çok mu sertleşti Serra'nın slime acaba?
Sanmam.
Bakmak ister misin baba?
Aa, evet, biraz sertleşmiş. Boz.
Arkadaşlar bunu beğenin. Ne olur. O kadar uğraştım.
Kimseye baskı yok. Herkes kendi özgür iradesiyle yapacak seçimini.
Bakın bakın ne kadar akışkan güzel.
Ama şu an evet oynadıkça.
Ben ilave sim kattım. Bak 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 bak, görüyor musun? Bak şimdi baloncuğa bak.
Bak sese bak.
Ya.
Ben de yaparım. Bak bak.
Şimdi kocaman bir balon yap.
Bir saniye. Şimdi.
Hadi anneciğim. Babanın slime'ı artık ellerine de yapışmıyor.
Bence tam kıvamına geldi. Ben şuradan biraz boncuk almak istiyorum.
Sus. Baba bir susar mısın? Bakın.
Evet şimdi baban akışkanlık.
Bakın.
Nasıl olmuş mu Serracığım?
Bence olmuş seninki de ama benimki daha iyi bak.
Slime şelalesi.
Şöyle yanaştır, yaklaştır, yaklaştır. <laughs>
Nasıl?
Karışmasın.
Yukarıda da oynarım birazıyla.
Bence benimkinin kıvamı da çok güzel oldu.
Bence arkadaşlar beni seçecekler.
Şimdi
Ben şuradan pul atmak istiyorum.
Bence arkadaşlar beni seçecek baba.
Daha böyle parlak güzel bir şey olsun. Bakalım nasıl olacak.
Görürsün.
Biraz da böyle.
İstersen ben de atabilirim.
Evet.
onlar açıldığında güzel görüneceğini düşünüyorum.
Ben şu anda deney yapıyorum. Babam da yapıyorum. Babam koyuyor, ben onda test ediyorum, ona göre yapıyorum.
Baban ama ilk slime'ı başarılı bir şekilde.
Bak anne bak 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 bak.
Evet, akışkanlığı falan güzel yine Serracığım.
Bak. Anne bir susar mısınız?
Babanın pulları, boncukları bak içinde nasıl gözükmeye başladı.
Anne bir susar mısın? Anne.
Gördün mü?
Metrelik kebap hesabı, metrelik slime bak hala patlamadı. Gördün mü?
Slime'ını çıkar mısın? Çıkar mısın? Ben slime'ıma
Yalnız Serra da bu videoda kendine geldi.
nasıl kendime geldim? Ona ne?
Oo, bak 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 pulların, boncukların duruşuna bak.
Hiç güzel. Atayım mı?
Bak buradan da ikinci katman akıyor bak.
Çok güzel.
Çeşme şeklinde babanın slime çeşmesi.
Evet. Slime çeşmesi.
Birinci arkadaşlar ben seçecek.
Bence ikisi de çok iyi oldu.
Benimki daha iyi ama.
Başarılıydı yani.
Benimki daha iyi ama.
Şimdi boncuklarım daha iyi görünecek.
Benimki daha iyi ama. Değil mi?
Ona biz karar vermeyeceğiz. Sence seninki mi güzel oldu, benimki mi güzel oldu?
Bence benimki. Bak.
Boncuk katmıyor mu? Katmayacak mısın?
Vallahi Serracığım, anneciğim, ben gerçekten bütün duygularımla senin slime'ın demek istiyorum ama annem kusura bakma, sanki baban bu slime'da 1-0
Zaten içinde biraz boncuk var.
Bir de yalnız lütfen ya, ilk slime'ım.
Renge bak.
Bunu da göz önünde bulundurun.
1-0 1-0 önde gibi.
Elime yapışmazsa.
Bak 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 pullarına, boncuklarına bak.
Bak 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 boncuklarımı bak.
Elime yapışıyor ki.
Bak.
Yapışmasa.
Bak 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 bak.
İşte bu slime'ın güzelliğinde.
Bak şimdi pullarımla ilk balonumu yaptım. Şimdi ikinciyi yapacağım.
Yaparsın. Yapamazsın.
Bak şimdi.
Göreceğiz.
Bak. Bak.
Ay ne güzelmiş.
<laughs> Çok güzel olmuş değil mi? Basketbol topu gibi.
Bırak.
Neden?
Sana demedim ben. Pembeye dedim.
Şimdi daha büyük balon yapacağım.
Bak o ses benden geldi. Bakın görürsünüz balonumu. Bak.
Ben bir tane daha balon yapacağım. Balon yapınca pullarım falan da...
Sus! Sus!
Sus diyorsun da niye sustuğumuzu söyler misin? Çünkü...
Patlamasın slime.
Evet, slime'ın içindeki...
Patlama sesini duyurmak istiyor Serra. Serra da güzel kıvamlı ama bir sorun var.
Bak bak bak.
Onu daha sonra toparlayacağız. Daha yapışıyor ellerini. Senin slime'ında sanırım öyle bir sorun kalmadı artık Serra.
Yo, bende de var yine ellerimde ama...
Ama onlar daha öncekileri çıkarmadıkları yeni yapışmıyor.
Evet. Evet, yok yeni yapışmıyor. İlk yaptığımdan beri temizlemedim hiç.
Yapışıyor yapışıyor, bak bak bak, eline bak, eline bak bak bak. Eline bak.
Bence pullar çok güzel oldu ya.
Pullar, simler yakıştı. Işıl ışıl bir slime oldu.
Ha, bu sefer patladı. Baştan yapacağım.
Oh oh oh.
Bizim slime'larımız da biraz ışıl ışıl, pırıl pırıl.
Ay.
Evet, evet.
Pullarım hep kenarda kaldı. <laughs> Vay, çok büyük yapmıştım ama.
Patladı.
Ah, karıştı karıştı. Karıştı.
Ben slime'ı ver.
<laughs>
Hayır.
Bunlar benim slime'larım.
Arada
Serra'nın yeşilinden çaldım biraz slime'ın büyüsün diye. Bakalım arada kaybolabilecek miyim?
isterseniz şey yapalım artık, slime'larınızı bir kez daha açın ve
Oylamaya sunalım. Evet. Önce açalım. Sonra akışkanlığına bakalım.
Ben elimden çıkardım.
Sonra bir de balon yapalım. Ona göre belirlesinler.
Tamam.
Tamam mı? Önce akış şeye bakalım. Perdesini yapalım. En ince güzel hangisi akacak?
Tamam. Bir saniye.
evet Serracığım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
<laughs> Evet Serra.
Bu birinci aşamaydı.
Serra toparladı son dakika.
Şimdi hangisi daha güzel? Ona siz karar vereceksiniz.
Hadi bir saniye.
Şimdi akışkanlık.
Şu elimden alayım bunu elime.
Şimdi akışkanlığına bakıyoruz.
Bekle bir.
Tamam.
Ay çok eğlendim. Siz slime'larla oynadınız ama.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. <laughs> Gömleğim slime oldu.
<laughs> Bakın burada boncuk var.
Şimdi ilk oylama yapıyorum. Evet, perdede senin perden çok güzel oldu ama <laughs> Serra'nın eline yapıştığına göre akışkanlık da onun akışkanlığı daha iyi.
Bak.
Nasıl onun daha ya? Şuna bakar mısın?
Ya gözükmüyor ki benim akışkanlığım elime yapıştığı için.
Bak. Nasıl tel tel incecik baklava hamuru gibi karşısı görünüyor. Bak. Bak.
Ben şu elimdekileri çıkartıp geliyorum.
Bak.
Nereye geliyor?
Şimdi baloncuk yapıyoruz.
Bekle.
Hayır hayır, çıkartma değil. Yani baloncuğumuzu da yapalım.
İyi tamam.
Sonra tamam.
Bu slime videosu böyle. Serracığım, ikinci slime'da başarı...
1000 kazanacağım, görürsünüz.
Daha kaybetmedin ki zaten.
Hadi.
Bakacağız kim kazanmış.
Ama şimdi o
Ona yorum yaparak karar verecekler.
Hadi.
Hazır mısın?
Balon mu?
Evet, balon yapacağız şimdi. Hazır mısın?
Ama sesi yapalım bence.
Sonra
Balon olmaz.
balonu patlatacağınız sonra çıtır çıtır diye.
patlatırız da. Hazır mısın?
Evet.
Ben de hazırım.
Ben yaptım.
Başla. Onun balonu öyle. Benimki de böyle.
Aynı oldu. Hadi çatırdatalım. İlk sen çatırdat.
Hadi çatırdat.
İlk ben çatırdatayım. Bekle. Baba.
Efendim.
Bakın bakın arkadaşlar. Bakın akışkanlığına bakın.
Bundan da kendilerine.
Ben şelale yapmıştım ama açma yapmamıştım. Böyle.
İsterseniz artık siz oynamaya video sonrasında da devam edersiniz.
Hadi böyle yapalım. Hangisinden daha iyi görünüyor ona baksınlar. Geliyorum. Hazır mısın?
Bir saniye.
Hazır mısın?
Serra'nın <laughs> macun gibi oldu.
Hadi.
Osmanlı macunu mu diyorlardı?
Hadi bakalım.
Evet, şimdi iyi. Evet, Serra aşağı indi.
Görünüyor muyuz?
Evet.
Ya boncuklar çok yakıştı bence.
Hiç bence yakışmadı turuncu olmasından.
Slime'ını alır mısın üzerimden?
Alamam. Kendi slime'ına koy. Büyütmek istiyordun hani.
Evet. Bence bu slime videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Ne diyorsun Serra? Nasıl oldu slime'larımız? Yapabildin mi? İlk yapmam olmasına rağmen nasıl oldu?
Evet. Bence güzel oldu.
Sence arkadaşlar beğenecek mi?
Evet.
Bence senin slime'ın da çok güzel oldu. Bir sonraki videomuzda da bu slime'ları bence birbirine karıştıralım. Böyle slime şelalesi gibi bir şey yapalım.
Tamam.
Çorba gibi olsun. O zaman bu videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı
ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın.